Bademli vanilyalı pasta çılgınlığı. Kendinizi aşmışsınız Bay ve Bayan Cake. Bu kesinlikle bu yılki tatlı yarışmasını kazanan pasta olacak.
Oh, teşekkür ederim Pinkie.
Ve bizi Canterlot'a kadar taşıdığın için çok sağ ol.
Rica ederim, benim için onurdur.
Aa, affedersiniz ama ilerlememiz mümkün mü? Bu pasta ağır değil mi koca Macintosh?
Evet.
Tamam o zaman koca Mac. Tren garına. İşte böyle koca Mac. Yavaş yavaş. Değerli bir yük taşıyorsun.
Evet, aylarca planladık ve denedik.
Bir şey olmasını istemem. Düşmesini.
Düşmesini.
Merak etmeyin Bay ve Bayan Cake. Rainbow Dash, Fluttershy buraya destek olun lütfen. Bir şey olmayacak, göreceksiniz.
Aha, tabii ki Pinkie.
Buna hiç şüphemiz yok.
Twilight, konuşabilir miyiz? Ekstra güvenlik sağlamamız lazım. Üzülmekten iyidir. Öyle değil mi? Ece, Rarity, yardım edin. Pekala millet, son düzlüğe geldik. Gördünüz mü Bay ve Bayan Cake? Buraya bir şey olmadan geldik. Şimdi tek yapmamız gereken içeri sokmak. Girebilir mi? Ha, pastayı tatlı vagonuna koymama yardım ettiğiniz için teşekkür ederim.
Hepimizi Canterlot'taki tatlı yarışmasına davet ettiğin için teşekkür ederiz.
Eminim çok eğleneceğiz.
Aa, eğlenceleri boş ver. Tatlıların tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Hmm.
Hepsinin en tatlısı kesinlikle keklerin bademli vanilya pasta çılgınlığı. O nefis badem ezmesinin tadının vanilyanın ekşi tadıyla birleşimi ve şekerin ipeksi tatlılığıyla karıştırılmasıyla hazırlandı. Yani harika badem ezmeli vanilyalı pastamız. Hmm. Hmm. Kesinlikle Equestria'nın en nefis, lezzetli, müthiş, en güzel, en tatlısı kesinlikle birinci olacak.
Öyle bir şey olmayacak. Çünkü ben Gustavo Legrand ağız sulandırıcı tatlı düellosunda sert pastanıza sıra dışı enfes ekler pastamla meydan okuyorum. Hiç şüphesiz yarışmayı iptal edecekler ve Ve birincilik ödülünü verip beni Le Champion ilan edecekler.
Hiç şansın yok Le Grand.
Donat Joe, Ponyville'de ne yapıyorsun?
Tabii ki önemli malzemelerimi alıyorum. Ve yarışma tatlımın adı da Çörektopya. Bu süper şekerlerle çöreklerim o basit tatlıların arasından sıyrılıp birinci olacak ve beni ünlü edecekler. Sonsuza dek. Anladınız mı? Sonsuza dek! <laughs>
Aa Joe, tatsız çöreklerin asla beni geçemez.
Merhaba. Adınız nedir?
Aa, benim adım Mulya Mild. Çikolatalı geyik musuma saygıyla bakın. Tatlılarınızı alaşağı edecek. Birincilik ödülünü alıp beni Equestria'nın en büyük aşçısı yapacak.
Bayan Mild, sen ve geyikli musunuz yanılıyorsunuz.
O saçma ekler pastan asla çöreklerimi yenemez.
Keklerin badem ezmeli vanilyalı pastası yarışmayı kazanacak.
Basit pastanız asla musumu alaşağı edemez.
Görünüşe göre yarın nefis bir yarışmanın ortasında kalacağız. Hepimizin bu gece iyi bir uyku çekmesi gerek.
Oh.
Ah.
Bay ve Bayan Cake'in...
Aa, itiraf etmeliyim ki yorgunluktan bittim.
Evet, ben de kendimi samana atacağım.
Bekleyin, onları duymadınız mı? Bev'i korumamız gerek.
Bev mi?
Hı hı. Bev, yani badem ezmeli vanilyalı pasta. Gelmiş geçmiş en iyi pasta.
Yani?
Yani biri bu gece keklerin pastasını kundaklayacak. Onu korumama yardım edin.
Pinkie, fazla tepki gösteriyorsun.
Evet, o aşçılar pastana hiç zarar vermeyecek.
Hayır, verecekler.
O...
Bunu biliyorum.
İyi. Bekçilik yapmak istiyorsan hadi durma. Biz gidip yatacağız.
Onlara göstereceğim. Gece boyunca bekleyip seni koruyacağım. Hiçbir şey ve hiç kimse seni korumaktan alıkoyamaz. Ha? Dur, seni kundakçı. İşte yakaladım. Ha! Ne? Ha?
Aha! Ha! Ha! İnanamıyorum, sen iyisin. Ama o aşçılardan biri bir şey karıştırıyor. Ne olursa olsun seni bir daha bırakmayacağım. Ha! Ayı kim söndürdü? O pastanın yanına yaklaşma hırsız. Dur hırsız. İyi misin hırsız? Hırr. Ha. Fazla tepki gösteriyormuşum. Gözümü üzerinden ayırmamam gerektiğini biliyordum. Ve öyle de yapacağım. Ha? Ne? Ne? Ha? Ha? Pasta! Ha? Ha, bu, bu, bugün ha? Harikasın.
Vay canına.
Biliyorum. İşimi çok iyi yaptığım için birkaç tebriği hak ettim.
Aa, hemen kendini ödüllendirmeyi düşünmesen iyi olur Pinkie. Bak.
Neye bakayım? Ha? Ha!
Aa, aa, ne var?
Ne oldu?
Badem ezmeli vanilyalı pasta ısırılmış.
Aa!
Onun yiyeni bulmak zorundayız hemen.
Yapanı demek istiyorsun değil mi?
Kesinlikle. Bunu kim yapıp yedi?
Okuduğum gizem romanlarına göre bu suçluyu bulmanın tek bir yolu var. O da soruşturmak.
Haklısın. Baş dedektif olarak ben de tam bunu yapacağım.
Aa, sen mi soruşturuyorsun yani?
Evet. Ve Twilight'ta belli cevapları olan saçma soruları soran sersem yardımcım olacak.
Tamam Pinkie. İpuçlarını aramaya başlayalım mı?
Mükemmel bir saçma soru Twilight. Çünkü cevabı çok açık.
Evet.
Hayır, ben kimin yaptığını biliyorum.
Pinkie, bunu nasıl bilebilirsin ki?
Nasıl olur da bilmem. Belli ki bu saldırı tatlısının badem ezmeli vanilyalı pasta çılgınlığıyla boy ölçüşemeyeceğini bilen birinin işi olmalı. Kesinlikle bu böyle. Bana kalırsa eklerinin tarihe karışacağından korktun Gustav.
Ah! Çek ellerini o kurabiyeden hemen. Olamaz.
Ha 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 ha.
O pastayı doğrayarak keklerin tatlı yarışmasını kazanma şansını bitirecektin.
Bu hiç mantıklı değil.
Nasıl yani bilmiş yardımcım?
Şey, bir demir yoluna bağlandıysan nasıl buraya gelebildin?
Ha, bu o kadar saçma bir soru olmadı.
Ve iki, pasta doğranmadı, ısırıldı. Diş izlerine baksana.
Hmm, haklısın sevgili dostum. Gustavo Gran belli ki suçsuz. Yani Beyfi başka bir aşçı ısırdı. Çörekleri tatsız olan bir aşçı. Bu doğru. Yapan Joe'ydu. Casus dünyasında bilinen adıyla Main. Con Main. Kazanmak için keklere saldırdı.
Pinkie, burada lazerli güvenlik sistemi falan yok. Ve Joe şık, sinsi, Colmain değil. O hantal, aksi ve pasaklı.
Hey!
Aa, yine de smokinle daha şık görünebilirdi.
Ha, belki de haklısın bilmiş yardımcım.
Belki mi?
Şu tatlılara daha yakından bakıyorum ve şu nedense gözlerime bakamıyor.
Pinkie, bu geyik bir muz.
Evet. Ve musun arkasındaki eşek şeyin lezzetini görünce korktu Beypin.
Yani demek istediğin suçlu...
Molia Mild. Birincilik ödülü için keklerin hayaline son verdin.
Aa, umarım kendine gurur duyuyorsundur Molya.
Pinkie dur. Bu çok saçma. Ona baksana.
Ha, sanırım haklısın.
Teşekkür ederim.
Ama belki o aşçılardan birinin mahvettiğinden o kadar emindim ki. Böylece nefis tatlıları birinci olacaktı. Yani Joe'nun çörek topyasına bak. Enfes süslemelerle her poniyi kendine davet eden göz alıcı bir lezzetli çörek şehri. Ve Gustav'ın ekleri parıldayan sosuyla inanılmaz lezzetli görünüyor. Ama bir de Molya Mild'in geyik musu var. Ah! Bu ağız sulandırıcı geyik mus tat tomurcuklarımı ve nefis çikolatasının tadına bakmaya çağırıyor. Neden obur suçlu bunu bu üç enfes tatlıya dokunmazken badem ezmeli vanilyalı pastaya yaptı?
Aa! Aa!
Ha! Bunu kimin yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. Bu gizem her saniye biraz daha gizemli oluyor.
Ama çılgın suçlamaları bırakıp gerçeği araman gerek. Arkadaşlar biz araştırma yaparken siz de vagonlarınıza dönün. Tamam Pinkie, bu gizemi çözebilmek için ipucu bulmamız gerek. Şimdi sen gece boyunca burada olay yerindeydin.
Ha, beni suçlamıyorsun öyle değil mi?
Hayır. Ama faydası dokunacak bir şey görmüşsündür.
Ay ışığında bir silüet gördüm.
Güzel. O anı tekrar canlandıralım.
Sonra suçluyu trende yük vagonuna kadar izledim. Ama gittiğimde kaybolmuştu.
Hmm. Aha. İlk ipucumuz. Sanırım suçluyu buldum Pinkie.
Hemen mi?
Evet ama başka ipuçlarına da ihtiyacım var. Sonra olanları anlat.
Tatlı vagonunda bir ses duydum ve onu makine dairesine kadar kovaladım. Vardığımda tek gördüğüm kömür atan kondüktördü.
Kondüktör ha? Ama bu hiç mantıklı değil. Sonra ne oldu Pinkie?
Şey, tatlı vagonuna döndüm.
Evet.
Perdeler gizemli bir şekilde kendi kendine kapandı.
Çok ilginç. Başka bir şey?
Toynak sesleri duydum. Bir düşme sesi. Ve sonra gittiler. Perdeleri açtığımda tek gördüğüm kapıdaki tablo yamulmuştu.
Olamaz. Bu da ne?
Aa!
Peki sonra Pinkie?
Hepsi bu. Gece boyunca pastaya bekçilik yapıyordum. Yani gece boyunca pastanın yanında uyudum.
Ve uyandığında yarısı yenmişti, öyle mi?
Çok doğru.
Böylece sanırım buldum. Herkesi tekrar buraya çağır. Yakalamamız gereken bir suçlu var.
Neden yine buradayız?
Eminim neden burada olduğunuzu merak ediyorsunuz.
Bu kız çok iyi.
Bu pasta katliamının suçlusunu bulduk.
Peki nasıl?
Bildiğiniz gibi bir suç işlerken arkanızda ipucu bırakmamanız hayati önem taşır. Özellikle de belli ipuçları. Mesela bu.
Aha! Mavi tüy. Sen olduğunu biliyordum. Gustav Le Grand.
Pinkie, Gustav'ın mavi tüyleri yok ki.
Evet, çünkü onları boyuyor.
Hayır Pinkie, şüpheliyi vagona kadar kovaladığında aniden kaybolmasını hatırla. Bunun nedeni uçmasıydı. Ama hırsız arkasında ufak bir şey bıraktı. Öyle değil mi Rainbow Dash?
Ben pasta bile sevmem ki.
Yani Rainbow Dash yaptı, dava çözüldü.
Henüz çözülmedi. Makine dairesine gittiğimizde kondüktörün şapkasını gördüm ve şapkasının içinde bu vardı.
Demek sendin. Bu pembe tüy senin rengarenk yelenden geldi, öyle mi?
Ama benim yelemde pembe yok Pink.
O zaman peruk takıyordun.
Aa, kes şunu.
Pinkie, hatırlasana. Makine dairesine girdiğinde kondüktörün kömür attığını gördüm. Ama o aslında kondüktör değildi. O kişi Fluttershy'dı.
<laughs> Olamaz.
İşim bitti Fluttershy.
Pinkie.
Hı?
Şüphelerimi doğrulayan bir ipucu daha var. Sen pastayı korurken perdeler gizemli bir şekilde kapandı ama bu gizem değildi. Bu sihirdi ama hırsız senden kaçmaya çalışırken portrede ufak bir değişiklik yaptı. Rarity'nin bugün saçına farklı şekil verdiğini fark eden var mı?
Ah, ah, ne? Birinin tarzını değiştirmesi suç mu oldu? Bence değiştirmemesi suç olmalı.
Ciddi misin?
İyi, suçlu benim. Yanlış göz kalemi sürdüm. Pastayı da ben ısırdım.
Ben de öyle.
A- olamaz, ben de öyle.
Çünkü öyle ağız sulandırıcı anlattın ki.
Ve nefis.
Evet, gerçekten öyleydi.
Ben sadece ufak bir ısırık almak istedim.
Ama çok güzeldi.
Evet, tadını unutamıyorum.
Ama gerçekten çok üzgünüm.
Fazlasıyla üzgünüm.
Affedersin Pinkie.
Önemli değil. En azından gizem sonunda çözüldü.
Ama çözülmedi. Badem ezmeli vanilyalı pastayı yiyenleri buldum ama diğer tatlıları yiyenleri hala bilmiyoruz.
Haklısın Twilight. Ne yapalım biliyor musun?
Şey, evet biliyorum. Ya sen?
İpucu arayalım. Aha, aha, aha.
Pekala Pinkie, tatlıları yiyenleri bulabildin mi?
Kesinlikle buldum. Yiyenler aşçılardan başkası değil.
Ha?
Öncelikle Gustav'ın bıyığında muz var.
Aha.
Joe'nun saçında ekler var.
Oh. Oh.
Ve Mulya'nın kırışıklığında tatlı süsü var.
Oh.
Ne diyorsunuz aşçılar?
Özür dilerim Mulya. Ama Pinkie çikolatalı geyik musunu o kadar enfes anlattı ki...
Ve Pinkie'nin ekler tarifi onları gerçekten dayanılmaz gösterdi.
Çörek topyadan bahsediş şekline aa, karşı koymak çok zordu inan.
Evet arkadaşlar, sonunda bütün gizemi çözdük.
Evet ama artık yarışmaya girebileceğimiz tatlımız yok.
Bunu telafi edebiliriz. Hadi. Sevgili Prenses Celestia, bugün hemen sonuca varmanın doğru olmadığını öğrendim. Birinin bir şey yaptığını söylemeden önce gerçekleri bulmalıyız. Bulamazsanız onu hiç yapmadığı bir şey için suçlayabilirsiniz. Bu da onu üzebilir. Ve sizi sersem gibi gösterir. Şimdiden sonra bütün gerçekleri araştıracağım. Bu ders nasıldı Prenses Celestia?
Bir ısırık al.
Tabii ki seve seve alırım.